Merhabalar, benim adım Korhan GÜNSOR. 2002'den beri mimarlık faaliyetlerinde bulunuyorum. 2017'den beri de serbest mimar olarak piyasada yerimi aldım. Şu anda bahsedeceğim proje 2018 yılında yaptığım İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ne yapılmış olan bir spor tesisi projesi. Bu Fatih Derviş Ali Mahallesi'nde Vefa Stadı'nın içerisinde ihtiyaç üzerine yapılması istenen bir spor tesisi idari bina projesi. Bu Vefa Stadı Çukurbostan diye de tabir edilen tarihi bir eski sarnıç içerisinde yer alıyor. Bu eski sarnıç açık hava sarnıcı şeklinde. İşte İstanbul'da 4 adet var bu sarnıçlardan birisi kaybolmuş durumda. Bunlar daha sonra yani içerisinde ya bostan olarak değerlendiriliyor ya da bu şekilde yapılaştırılıyor, ya spor tesisi ya da kamu alanı olarak değerlendirilmiş. Bunlardan birisi de Fatih'te eski İstanbul Sur içinde bulunan <clears throat> Aetius Sarnıcı. Bu Aetius Sarnıcı daha sonra 1942 yılında stadyuma çevriliyor ve 70 yıllık bir geçmiş olan ve o derecede eskimiş bir yer. Oradaki idari bina ve toplam 2500 metrekare olarak bu iş yer alıyor ama 2500 metrekare karma alan olarak, yani karma bir bina. Bu spor tesisi içerisinde yatakhaneler de mevcut, artı restoran ve de ofis binaları ve de sporcu soyunma kabinleri şeklinde bir mevcudiyeti var. Proje alanı şu şekilde bir ana bir Fevzi Paşa Caddesi, pardon, caddenin kenarına bakıyor. Burası eksi 12 metrede çukur olarak mevcut. Burası düz bir yapılaşma, apartmanlaşmanın olduğu, yoğun bir şehirleşmenin olduğu eski İstanbul bölgesi. Pardon. Eski İstanbul bölgesi.
Ve bizim proje alanımız da sıfır kot olarak eksi 9,5 metre olarak gösteriliyor ve bu plan notlarında da biz maksimum binayı 9,5 metre olarak yapabiliyoruz. O yüzden yani 3 kat bir bina içerisinde 2500 metrekarelik bir şey sığdırmak durumunda kaldık. O yüzden 2 katta bodruma inme durumdayız. Stadyum binanın sıfır kotundan 3 metre aşağıda olduğu için birinci kat bodrum direkt stadyuma bakan bir kat kotta bulunuyor. O yüzden de biz buralara işte ilk yardımı ve de şeyi yerleşimi uygun bulduk. Binanın yerleşimi görüldüğü üzere Suriçi, eski Bizans'ın bulunduğu Fatih Mahallesi'nin kuzey kısmında kalıyor. Bu tarafta işte Haliç var. Bu tarafta işte Boğaz bu şekilde geçiyor. Bu şekilde ana artere bakıyor Fevzi Paşa Caddesi dediğim. Ve bina tabii bir çukur bostanda yer aldığı için bu stadyum, tabii bu çevredeki apartmanlar bunu burayı yani gişesiz bir şekilde seyredebiliyorlar. O yüzden belediye bu yerde bunun üzerini kapatacak bir kabukla dışarıyla bir mahremiyet sağlamayı düşünüyor. O yüzden bu proje aslında biraz da geçici bir proje gibi, yani bir 10 yıl içerisinde bu komple bu stadyumu ele alacak belediye. Şu anda binada mevcut vaziyet planında işte idari bina bu şekilde. Burada bir halı saha vardı. Bu halı sahayı iptal edip açık otopark olarak değiştirecek. Çünkü bir yönetmeliğe göre bir otopark sıkıntısı var şeyde ve halı sahayı da şu kısma almayı düşünüyorlar. Şurada da Gençlik Hizmetleri ve Spor İl Müdürlüğü'nün binası var. Bu Gençlik ve Spor Bakanlığı'nın Vefa Gençlik Merkezi diye konulmuş bina. Bu bina aslında olduğu yerde bir helikopter pisti olarak düşünülüyor plan notunda. Burası yani kentsel toplanma alanı olarak da tasarlandığı için biz olabildiğince bu helikopter pistinden uzağa yaptık. Her ne kadar işte 10 yıl içerisinde bir daha büyük bir proje yapılınca olsa da biz gene yani belki o binayı yerinde tutarlar şeklinde. Yani 10 yıl içinde ne olacağı da belli değil diye belki bu şekilde kalacak. Mevcut bina şu şekilde, şu kırmızı olarak renkli. Bu bina işte ne statik olarak doğru ne de bir imarı var. Yani o yüzden binanın bir an önce kaldırılması lazım ve ihtiyaçlara uygun bir şekilde konulması lazım. Görüldüğü gibi şurada bir türbün var. Türbün altından da binanın bodrum katına giriş yapılıyor.
Burada kodları göstermişim. Mevcut yapılaşma bu şekilde. Bu apartmanlar işte bitişik nizam apartmanların ortasında bir çukur bölge. İşte bu fotoğraflarında gördüğünüz gibi bina şudur. Bu Gençlik Spor Merkezi'nin binası. Görüldüğü gibi bu bina daha böyle hem tahta da bile kullanılmış. İşte çelik var, beton var. Yani bir gecekondu şeklinde bir yapılaşmış. Onu oradan kaldırıp bu şekilde bir şey binası oluşturulacak, spor tesisi binası oluşturulacak. Burada fotoğrafları görüşüyor. Şu Fevzi Paşa Caddesi, şu Haliç. Bina işte emsali 1500 metrekare olduğu için sığınak hesabına göre sığınak gerekmiyor. Yatakhanesi var demiştim ama 50 adet yataktan düşük olduğu için o da sığınak gerekliliğini sağlamıyor. O yüzden bu bina için sığınak için ayrı bir alan yaratmamıza gerek kalmadı. Bu da tabii bizim yani tam 2500 metrekareye ihtiyacı olacak şekilde kullanabildik. Binada işte bir arka girişi var. Bir ana giriş var. Bu mevcut binanın ana giriş platformunun aynısı kullanıldı. Ona müdahale edilmedi. Bir de yangın çıkışı var, yangın merdiveni şeklinde. Burada iki tane yangın merdiveni düşünüldü. Ve stadyumdan da işte takım çıkışları ve de ilk yardım girişleri düşünüldü. Binanın zemin katı şu şekilde engelli rampası ile bağlanılıyor. Ve bu artı 50 santimlik bir su basman var. Oradan da işte rüzgarlık aracılığıyla bir ana merdivene ulaşılıyor ve ana merdivende bir asansör var. Bir de yangın merdiveni burada bu şekilde var. Aslında tek yangın merdiveni, yani tek merdiven olarak kurtarılıyordu ama yatakhane olduğu için iki yangın merdiveni yapılmak durumunda kalındı ve bu iki yangın merdiveni de diagonal olarak bu şekilde yerleştirildi. Ve içeride bir L şeklinde bir koridor var. Bu koridorun iç kısmında daha çok işte toplantı odası gibi, yani ışık, konsantrasyon gerekiyor. Dışarıdan daha bir soyutlamaya gereken kısımlar yerleştirilirken dış kısımları ise gene dışarıya bağlantısı olacak, yani sahaya hakim olacak şekilde işte başkanın odası artı diğer ofis odaları şeklinde serpiştirildi ve de engelli WC'si ile beraber ortak umumi tuvaletler kullanıldı. Artı oraya katı hizmet çek bir mutfak şey yapıldı. Burada bir karşılama şekilde. Üst katta yatakhaneler, 14 adet yatakhane istendi bizden. 14 adet Double oda şeklinde çift yataklı ve banyolu odalar istendi. Burada tabii şey sıkıntısı var. Bu banyoların şaftları şaft kirliliği yaratacaktı. O yüzden biz üst katları, yani bodrum katı değil de üst katları düşündük. Bunları ki alt kattaki yani gelen şaft şeyi kirletmesin. Burada bir barkovizyon var. Burada bir şey olarak merkezde. Bu 20'ye 20 metrelik bir kütleye 10'a 10 metrelik bir kütle ilavesiyle daha çok şuraya bir seyir alanı, vista alanı, işte sahaya kontrol alanı şeklinde bir alan oluşturuldu. Burası da şeyin sosyal tesisi futbolcuların. Üst katta, ikinci kat, yani son katta burada VIP odaları var. Yani VIP misafir odaları, onlar yatakhaneleri var. Burada işte en suite oda var, banyolu, yataklı. Ve burada VIP restoran, burada restoran kısmı var ve bu bir endüstriyel mutfak şeklinde tasarlanmış. İşte restorana hizmet eden mutfak. Burada gene misafir odaları var. Bir buradaki engelli misafir odası şeklinde bir oda tasarlandı. Bu da tamamen engelli yönetmeliğinden ileri gelen işte o kişi sayısına göre öngörülmüş bir şey, engelli odası. Ve üst kat. Bu sahayla yani aynı kotta olan birinci bodrum katı. Burada ilk yardım odası, doktor odası bulunuyor ve buradan da işte fizik terapi odasına bağlantı sağlanıyor. Ve en çok da istenen şey doping odası, doping kontrol odasının olabildiğince yani tek kapıyla bağlantılı, yani kaçışın olmayacağı, yani genelde şey oluyormuş, bunda çok hile oluyormuş. Bu hilenin önüne geçilecek şekilde kontrollü bir şekilde içeride kapalı bir bölge ve doping kontrol için futbolcunun ihtiyacını görebileceği bir ıslak mekan. Artı hakem odası ve bayan hakem odası şeklinde iki ayrı oda istendi bizden idare tarafından. Yani bayan hakem odası tabii banyolu, erkek hakem odası yine banyolu. İşte misafir takımı dış kısma, onların soyunma odaları, toplanma odaları dış kısma olabileceği verildi ki ikisi iç kısımda olursa genelde bu takımlar arasında bir husumet olabileceği ve onun yani bazı olaylara sebebiyet verebileceği için bunlar olabileceği birbirine uzak şekilde yani yapılması istendi. Ve bu katta jeneratör odası, bir alt katta da mekanik oda var. Bu jeneratör odası mekanik odayla bağlantılı alt katta. Ayrıca burada bir mescit alanı şeklinde isteniyor. Ve burada Türkiye Futbol Federasyonu'nun toplantı merkezi, 15 kişilik bir masa. Ve burada bir basın odası. Basın odası da bayağı kapalı, izole bir şekilde istendi. Burada röportajlar gerçekleştiriliyor. İşte yani basın toplantıları gerçekleştiriliyor.
Bu da ikinci bodrum kat. Burada da işte sauna, sauna için soyunma kısmı, işte spor salonu, spor salonu için soyunma kısımları, depo, çamaşırhane, mekanik oda ve su deposu ve gene ortak tuvaletler yerleştirildi. Burada bir önceki de yangın merdiveni, ikinci yangın merdiveni çıkışı da burada bir rampa var. Yani bu şu kısımlar toprak altında kalan kısımlar. Burada kotu kurtaran kısımdan yangın çıkışı veriliyor. Ve pardon. Ve burada arka girişte buradan alınıyor. Çatıda tabii 9,5 metreden sonra bir teras çatı da istenmedi bizden. Ayrıca binanın burada kesitleri, yani 9,5 metre üzeri bir %33 eğimli bir çatı. Üzerine tekrar bir teras yapıp tekrar bir çatı üzerine istenmiyor. Onu ben şey yapmıştım, burada bir teras çatı oluşturulup, yani seyir terası olup maçlara daha bir şey izlenebilir diye düşünmüştük. Kesitler, bu cephe görüntüleri. Cephelerde işte Fatih eski İstanbul'un yapısını kentsel ölçekte de en azından bir dokuyu korusun diye bu şekilde saçaklı kırma çatı ve de birbirini tekrar eden pencereler, ritmik pencereler olarak düşünüldü. Proje görselleri. Arka taraf. Burası işte ilk yardım giriş kapısı, sahaya bakan. Bu da takımın giriş kapısı. Burası ana giriş. Bu yine kurtarılıp platformda. Bu stadyumla beraber binanın yer aldığı şey.